Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Evet, 2025 yılında burçlarımızı neler bekliyorun? Boğa burcundayız. Evet sevgili boğalar, 2025 sizlere sağlık, huzur, mutluluk, başarı getirsin inşallah. Kalbinizden, gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin kabul olduğu bir 2025 yılı diliyorum. Evet, şimdi 2025 yılında sevgili boğa burçlarını neler bekliyormuş hep beraber bakacağız. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifimdeki boğa burçlarına şifa olsun, yolunuza ışık olsun inşallah. Evet, alma verme dengesini korumak adına ne yapıyoruz canlar? Takip ediyoruz, beğeni yapıyoruz. Yorumlarımla, yorumlarınızla yalnız, yorumlarınızla, <laughs> yorumlarımla değil. Bana destek oluyorsunuz sevgili boğalar. Hadi bakalım ve yükseleni boğa olanlar, önce mesajlarınızı alalım. 2025 yılındaki mesajlarınız neymiş? Hep beraber görelim. Sonra bakalım meleklerim sizin için neler söyleyecek. Tüm videolarımın zamansız bir zamana niyetli olduğunu unutmayın. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir ve kolektif açılımlardır. Hani birebir hepinizde aynısı olacak diye bir kaide yok canlarım. Konuşma metnimi değiştirdim çünkü kart çok fazla alacağım için o yüzden yaptım bunu. Bakalım 2025 yılı bu mantık insanları, parasal konuların daha gündemlerinde olan kişiler için nasıl geçecekmiş görelim. Tamamen onların o sabrı, çok da güvenilirdir boğa burçları, çok güvenilir insanlardır, kararlıdırlar. İnatlar da, birazcık inatları da var, yok değil. Bakalım bu maddi manevi, özellikle maddi konular daha bir gündemde olduğu için onlar için bakalım kartlar ne söyleyecek. 2025 yılı sevgili boğalar için nasıl geçebilirmiş hep beraber görelim. Ve tabii ki şimdi sıra şöyle astroloji kartlarımızdan da alalım. Bakalım onlar sizin için ne söyleyecek. Tabii ki unutmayın, ben astrolog değilim. Çok konulara hakim, çok iyi bilen biri değilim. Ama tarotun astrolojiyle bağlantısı vardır.
O yüzden kısmi ve yüzeysel olarak biliyorum. Ama çok detaylı hangi burç hangi ayda doğdu deseniz çok da söyleyemem yani. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bu tamamen tarot kartlarımla size yorumlayacağım. Bakalım 2025 yılında neler olabilirmiş hayatlarınızda sevgili boğalar. Görelim. İnşallah güzel şeyler yaşarsınız. Mutluluk, huzur dolu bir 2025 yılı geçirirsiniz sevgili boğalar. Bu arada kıyafetlerim tamamen burçların renkleri. Hangi burcun rengi neyse öyle giyiniyorum. Haberiniz olsun. Sevgili boğaların rengi yeşilmiş bu arada. O yüzden yeşil giyindim. Bir önceki videom Koç burcu kırmızıydı. Devamındaki burçların da renklerine göre giyinmiş olacağım canlar. Evet, bakalım, tabii 10 dakikalık çekeceğim için çok detay veremiyorum. Kusuruma bakmayın ama yine en azından da bir öngörülerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Sizler de bunu istiyorsunuz zaten. Şu kartlarımızı şöyle aşağı doğru çekelim. Evet, ben hazırım. Bakalım mesajınız neymiş sevgili boğalar. Verdiğin karar ne olursa olsun bunun doğru karar olduğunu bil. Dünya kartı geldi. Diyor ki mutlu son, döngünün başına dönme, ruhsal gelişme ve kavrayış. Dünya kartı önce bir böyle sancılı bir süreçten sonra çok güzel bir zaman diliminin sizin için geleceğini söyleyebilirim. Balık burcundaki dolunayda birçok şeyi affetmeniz gerekebilir. Ve gezegeniniz geldi. Venüs'le yönetilir Boğa burcu. Pembe gözlüklerim görüşümü engelliyor. Yani hayata çok fazla böyle şey bakamıyor sevgili boğalar, pozitif <laughs> bakamadığı için. Ama <laughs> biraz bence pembeleştirin, çok da şey değil. Yaptığın fedakarlıkların karşılığını alacaksın sevgili boğa 2025'te diyor. Ve tılsım onlusu geliyor. Minnet duyulacak o kadar çok şey yaşayabilirsiniz ki maddi başarı, emeklilik beklentisi, zengin veya doyurucu bir aile hayatı kurabilirsiniz diyor. Evet, mantık evliliği yapabilirmiş bekar olanlar. Ve Boğa burcundaki yeni ayda öz değerinizi bilin. Evet, siz önce kendiniz olmayı başaracaksınız. Ve ikinci evinizle geliyor. Elinizdekilerle yetinmeyi bırakın diyor sevgili boğalar.
Hadi inşallah. Ve işe koyulma zamanınız gelecekmiş. İş, kariyer, meslek anlamında yeni terfiler vesaireler olabilir ve tılsım altılısı, para altılısı geldi. Maddi ihtiyaçlarınız beklenmedik bir şekilde karşılanacaktır. İyilik göreceksiniz. Minnettar bir kalpte yer almaktan bahseder ve burada iş, kariyer, meslek anlamında parasal konularda bayağı güzel bir dönem sizi bekliyor. Kova burcundaki son dördün ayda ise önceliklerinizi sıralayın. Hayatınızda önceliğiniz paraysa para, aşksa aşk, sağlıksa sağlık. Sevgili boğalar, buna karar vermeniz gerekiyor. 12. evinizdeki durum, kötü karmayı kırmanız gerekiyor. Yani sürekli olumsuz gördüğünüz şeylerde birazcık oradan hemen uzaklaşın. Egonun kontrolün ele almasına izin verme. Yani egonuzun kontrolü ele almasına izin vermeyin. Biraz ben merkezcidir ya boğa burcundaki inatta. Ve tılsım sekizlisi, para sekizlisi geliyor ki harika bir iş çıkarabilirsiniz. Kendinizle gurur duyabilirsiniz. Yapa yapa öğrendiğiniz şeylerin karşılığını alacaksınız. Ek bir eğitim alabilirsiniz diyor burada tılsım sekizlisinde. Hadi inşallah. O boğa burcundaki ilk dördün ayında kontrolü bırakın. Çok kontrollü ilerliyorsunuz ya sevgili boğalar. Birazcık böyle akışa bırakın ve boğa burcu geldi, şaka gibi. Şimdiki ana odaklanın ve kendinizi dengeleyin diyor sevgili boğalar. Hadi bakalım inşallah tarot kartlarımız sizin için ne söyleyecek? Burada kupa şövalyesiyle yeni teklifler, yeni iş, ilişkiler yaşanabilir der. Ve güç kartıyla sezgilerinize güvenin, birçok şeyi değiştirip dönüştürebilirsiniz der. Burada değnek onlusuyla sağlığınıza çok dikkat edin. Lütfen özellikle sağlık konularınıza dikkat etmeniz gereken bir süreç olabilir. Adalet, yasal süreçleri olanlar 2025 yılında çözülecek, ilahi adalet bekleyenlere de cevap olabilir bu arada. Ve burada değnek şövalyesiyle çok seri ve hızlı şekilde hareketlilik ve tutkusal hareketlilikten kaçının lütfen. Kılıç altılısıyla seyahatler, bir yere varmak, mesafe ilişkisi varsa oraya gitmek, huzura yolculuk var. Kupa ikilisi belki ruh ikizini bulacak sevgili boğa burçları. Ay hadi inşallah, çok güzel geldi. Ve kılıç kralıyla birazcık egonuzu törpülemenizi tavsiye ederim. Ben merkezcilikten çıkın lütfen. Ve burada kılıç sekizlisiyle çok böyle ruhsal olarak gelgitler yaşayabilirsiniz. Bunun çözümü çok basit. Hemen o andan oradan uzaklaşacaksınız. Ve değnek sekizlisiyle çok seri ani değişiklikler hayatınızda yaşanabilir. Ve kupa Kılıç onlusuyla da artık yeter dediğiniz, daha ne olabilir ki hayatımda, değiştirmem gerekiyor, dönüştürmem gereken dediğiniz durumlar da yaşanabilir der. Ve para altılısı yine geldi. Evet, para altılısında ne vardı? Alma ve verme vardı. Parasal konularda bir bolluk, bir bereket yaşadığınızda mutlaka bunun sadakasını da vermeyi unutmayın sevgili boğalar. 2025 yılı sizlere huzur ve sağlık, mutluluk getirsin diyorum tekrar. Güzel şeyler sizi bekliyordur. Hepimizin hayatında olduğu gibi iyiler de var, kötüler de var maalesef. Bu bir döngüdür. Her şeyin en iyisini bilen sadece Rabbimdir. Ne istiyorsak ondan isteyeceğiz. Veren de odur, alan da odur. Evet, sevgili boğaların da 2025 yılı tarot açılımı böyle geldi. Hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın canlarım.